Saçlarım turuncu. Herkese merhaba öncelikle. Kanalıma ve vloguma hoş geldiniz. Saçlarım bilmiyorum farkına vardınız ama açıcı sıktım dün. Abi burada çok kötü gözüküyor. Aynada hiç böyle gözükmüyor. Buradayken çok çirkin duruyor. Neyse. Zaten daha sürmeyeceğim açıcıyı, bu kadar yani açma işlemi. Bugün günlerden perşembe ve bugün bayağı böyle bir sürü şey yapacağız. Bayağı gezeceğimiz bir gün olacak. O yüzden dedim ki vlog başlatayım. Şimdi hemen buraları toparlamaya başlayacağım. Annemin parmağı kırıldı. Ranger'lar var ya, hoverboard. Onu annem kitaplığın üstüne koymuş. Yani kitaplığımız da bizim odamızdaki şuraya falan geliyor yani. Onun üzerinden ayağına bir düştü ve e, annemin parmağı kırılmış. Şimdi o yüzden bütün ev işleri bize kaldı bir tık. Gidiyorum. Önce bir ilk halini göstereyim mutfağın. Bayağı tezgah yine sileceğim. Her gün tezgah siliyorum. Şuraya bakın. Şunun için mesela temizleyeceğim. Bu dün oluşan pislik bu arada. Bir gün sadece tam temizlenmedi. Hatta bir gün bile değil yani. Arkadaşlar şimdi temizledim. Son halini göstereyim mi? Böyle, böyle. Bayağı toparlandı bu arada. Yeri falan da sildim. Şuraya tekrar birkaç şey birikti ama toparlayacak artık vaktim yok. Bu biriken şeyleri de sonra makineye yerleştireceğim ama dediğim gibi çok vaktim kalmadı. Şimdi bir de şunu çöpe atıyoruz. Ee, çünkü artık bu bayağı bir yıldır benimle ve içi plastik kokmaya başladı. Yani ne kadar yıkarsanız yıkayın. Çok ağır bir koku ve suyun tadını da değiştiriyor. Çöpe attık. Arkadaşlar şimdi ben spor yaptığımda duş aldım. Hala yorgunum yani. Allah aşkına şuranın haline bakın. Ben sabah boşuna toparlamışım herhalde. Cidden bir iki saat, saatte bu hale geldim. Şimdi tekrar burayı toparlayacağım. Bir de hole hiçbir şey yokmuş gibi paspasın suyunu döktüm. Yani bilmiyorum bu, bu iş nasıl gidecek bilmiyorum. Arkadaşlar ben çıktım. Şimdi şöyle bu şekilde çıkıyorum. Çünkü piknik yapacağımız için böyle bir büyük çanta, gömlek. Çok sıcak olursa çıkaracağım ki şu an çok sıcak. Şimdi hemen gitmem gerek. E, pikniğe yetişeceğiz. Aa, hava esiyor. Sıcak esmiyor üstelik.
Yeah, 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 yeah. Uh-huh. New shoes on a Friday morning. New look, shit, still can't hide my born. I got a pocket full of change-ups. I switch hit, I'm a strange fuck. Consist on ain't something I could say well. Build my change into the wishing for a change well. Wish a day a swell life for the next come. And when the next come, pretend that it
Arkadaşlar saçım. Saçım açılmış mı bu arada?
Burada böyle. Hamburger sipariş ettik, bekliyoruz. Alıp gideceğiz. Az önce e, Tozlu Kaya'daki ölen çocuk. <laughs> Ve o kadar sempatikti ki. Ya o olduğuna yüzde yüz eminim. Yani ya kopyası olması lazım başka bir. Ya da bilmiyorum yani. Ödüm koptu. <laughs> Bak az önce Tozlu Kaya'yı biliyor musun?
Tozlu yaka.
Ha, oradaki ölen çocuk vardı ya ilk bölümde düşen. Az önce onu gördüm.
Evet.
O kadar sempatikti ki. Keşke fotoğraf çekilse. Bir dakika. Diyordum ki hani keşke fotoğraf çekilsem, sonra diyorum ki ya ileride biz de böyle bir yola... Neredesin?
Buradayım.
Ya ileride ben de böyle bir yola çıkarsam.
Başka bir hamburger dükkanına başka hamburgerlerle gel.
Bu arada bir şey diyeceğim. Harbi aşırı cool şeyi, paketi.
Güzel durmuyor mu?
Evet. Bildiğiniz bavul. Ben bayağı gömülüyorum şu an. Ay tipime bak. Nutellalı ve tarçınlı sanırsam bir tane e, pidesi var içinde.
Önce bir anlat yani Melike neredeyiz, ne yapıyoruz?
Ya ne bileyim neredeyiz, hiç umurumda değil nerede olduğumuz.
Maçka'nın aşağısındayız herhalde ama yani gerçekten anamız ağladı.
Gerçekten öyle. O kadar uzun sürdü ki.
Yemek.
Bir de ben çok açım sabahtan beri. Allah'tan İzmir bombasını yemişim. O biraz enerji verdi bana yoksa.
<laughs>
Ben yiyeyim de sonra konuşuruz ya.
Buradan yukarıya çıkıyorduk ya.
One like I ain't even gonna try and say that to the next one. Switch my living situation every chance that I be getting sick of running laps on Sisyphus's treadmill. Man, I really need to sit still. Man, it seems like that ain't something I can instill.
Ebb and flow, I can't hold on to you very much longer.
Yeah.
Might have to slip away.
Evet, çekiyoruz şu anda. Bir şey söylemeyecek misin?
Evet.
Beni çok geriyorsun.
Ben çok çirkinim. Peki yapmam lazım ya.
Ama kamerada biz niye böyle durduk?
Bana versene.
Arkadaşlar.
Melike. Bir dakika. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Bak böyle çekiyoruz da hiçbirini paylaştırmıyor ama mesela. Hani her şeyi çektiriyor, hiçbir şey koyamazsın.
Hayır tamam. Tamam izin veriyorum.
Tamam.
Şöyle bir fiyat.
Evde Zülal abla. Bir dakika.
Melike hayır. Ama çok sallıyorsun kamerayı.
Sizi çekiyorum. Nehirime özel çekeceğim. Kusura bakmayın, private.
Merhaba. Böyle çekeceksen özel çekme.
Bir de beni tek çeker misin?
Duygularınızı alın.
Rica etsem beni tek çeker misin?
Tamam ben yüzümü kapatıyorum.
Hayır, siz arkanızı dönün lütfen.
Tamam. Lütfen.
Arkadaşlar merhaba. Size bu geceyi organize eden e, İbrahim arkadaşımız burada. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu tarafa dönüyoruz hemen. <laughs>
Osman abi, Melike kaybetti ok yarışlarında. Ne düşünüyorsun?
Gerçekten mi?
Evet.
Bok atarsın <laughs> eniştemiz sana.
Hem de kaybettim ya. Öyle sokakta oynuyorduk.
Ben geçen gün gittim, onun önden geçtim. Şimdi gaza geldim. Tekrar önden geçtim, gaza geldim.
Önden geçti. <laughs> Önden geçtim.
İbrahim'cim ne düşünüyorsun bu konuda?
Ok atıyorum falan.
Nereye?
Yani önden geçiyor ya, vurmasınlar.
Ha, boş verin yarışı.
Ama sen fırsat arıyorsun gibi ağlamak için sanki.
Ben...
Her şey böyle var ya.
Ama hani grubun
en şeyine veriyorum.
Biliyor musunuz onu? Hadi yapalım. Bir dakika.
Evet.
Ama şey Kızmak yok, ben başlıyorum.
hiç kimse duymayacak sanki şu an.
Grubun en egoistine veriyorum.
Çok yakışıklıyım ya. Adımın hakkını verdim. Grubun en başarısına veriyorum.
Başarısız mı başarılısı?
Başarısız.
Grubun en kötü espri yapanına veriyorum. Gerçekten en kötü ama yani.
İbrahim abi mi?
Osman abi yaklaşma bile yani.
Sen güzel yapıyorsun abi.
Grubun en güzeline veriyorum değil mi? Havaya atayım biri yakalasın yani.
Ya.
Çiçek mi oğlum?
Abi sen...
Grubun... Lan gene ağlana diyecektim ama aklıma gelmiyor. Dur, grubun en keline veriyorum.
Kavga çıkar.
Arkadaşlar grubun en iyisine veriyorum.
Kendini tutuyor bak bak bak.
Ya. Çok iyi.
Ee, arkadaşlar grubun
Egoisti yanlış kişiye paylaşmışsın.
e, en eğlencelisine veriyorum.
Nehir mi?
Hayır sen.
Sen gerizekalı. Bir an iyi bir şey söyleyince algılanamıyorum.
O kadar alıştı ki.
Peki. Grubun en yaratıcısına veriyorum. Gerçekten en yaratıcısı. İnandınız mı? Hayır.
Grubun neyine vereyim ki? Benim de aklıma hiç gelmez.
Hmm.
Peki ben neyim grubun?
Grubun bir şeyini ver artık.
Tamam. Grubun en iyi Juliet'ine veriyorum.
O zaman kamera Juliet'e geliyor.
Romeo kim?
Ben almayayım ya. Ben almayayım.
Evet, şimdi başlamak üzere, görüşürüz.
Sahneye veriyormuşuz. Grubun en iyi oyuncusu falan diye.
Şimdi sıra Cimri'de arkadaşlar. İyi.
Şimdi Cimri düşünsün.
Nesi var sevilecek o toy delikanlıların, o sümüklü böceklerini, o ukala meleklerini koynuna mı alır insan? Ne tat bulurlar bilmem onlarda.
Benim de anlayamadığım bu ya. Ne diye gençleri sever çoğu kadınlar?
Gençlik sevilir mi? O parlak züppelerde erkek mi? İnsan tutulur mu o maymunlara?
Ben de hep buna şaşıyorum. Nedir o çıtkırıldım kadın halleri? O kedi bıyığı gibi bıyıklar, o şilte kıtığı gibi takma saçlar, düşük düşük pantolonlar, işkembe gibi sarkan gömlekler.
Sen kalk, o erkekleri sizin gibi erkeğin yerine koy. Erkekleri...
Söylemiyorlar cimriliğiniz üstüne. Güya neymiş? Siz özel takvimler bastırıp perhiz oruç günlerini iki misline çıkarıyor musunuz? Bak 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 bak. Neden? Neden? Çünkü evinizde daha az yemek yensin diye. Ha bir de bayram seyran günleri yaklaştıkça çalışanlarınızla aranızda kavga çıkartıyor musunuz? Neden? Neden? Kimseye beş kuruş harçlık vermemek için. Ha bir de güya, güya geçen gün komşunuzun kedisi o küçük pisicik gelmiş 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 böyle yemek artıklarınızdan bir parçacık tırtıklayacak olmuş. E götürüp kediyi mahkemeye vermişsiniz efendim. Abi gece Sizi kendi atlarınızın yulaflarını çalarken yakalamışlar. Benden önceki arabacınız sizi gecenin karanlığında bir temiz pataklamış. Siz de sineye çekmişsiniz öyle mi? Daha istiyor musunuz? Daha merak ediyor musunuz ha? Cimri! Cimri! Pinti! Pinti! Mendebur! Mendebur! Tefeci! Tefeci! Moro!
İzleyenlere rahatsızlık verdiği hatırlatılır. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun sonunda eve vardık. Ölüyorum, çok sıcak. Şimdi hemen gidip yıkanacağım. Ama öncelikle kargom gelmiş. Trendyol. Şöyle. Açalım birlikte. İnşallah düzgün bir kargodur. İnşallah. Çünkü hiç bu tarz kargolar bedenimize göre gelmiyor. Hiçbir zaman. Yani böyle oversize istiyorum ama hiç oversize olmuyor. Evet. Şimdi izleyin. Evet, bence çok güzel. Tam da bu arada bu pantolonla uydu. Tam da bu pantolonla uydu. Biraz kısa gözüküyorum şu anda. bir yetmişim arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup aşağıda video hakkındaki yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
İzleyenlere rahatsızlık verdiği hatırlatılır.